Arkadaşlar merhaba. Ben Altıneller Okullarından coğrafya öğretmeni Emre Soydan. Bugün sizlere on ikinci sınıf müfredatında yer alan Türkiye'de ulaşım konusuna değineceğim. Ulaşım, insanlar, hayvanlar ve çeşitli malzemeler ile haberlerin bir yerden başka yere gitmesine ve başka alanlara iletilmesine ulaşım diyoruz. Karayolu, denizyolu, demiryolu, havayolu olarak dört ana bölümden oluşuyor. Bir başka ulaşım sistemi ise genellikle yakıtların taşındığı boru hatlarıdır. Üretim ve tüketim merkezleri arasındaki iletişimi sağlayan ulaşım, ülkelerin gelişmişlik düzeylerinin belirlenmesinde de en önemli faktörlerden birisidir. Anadolu'da Selçuklular ve Osmanlılar devrinde birçok yol, köprü, kervansaray ve hanlar yapılmış, ulaşıma önem verilmiştir. Anadolu'nun fiziki özellikleri kontrolünde doğal yollar, geçitler, boğazlar ve çoğunlukla da vadiler olmuştur. Evet, ulaşım üzerinde etkili olan faktörlere bakacak olursak, birincisi doğal faktörler. Ülkemizin coğrafi konumuna bakalım. Türkiye'nin üç kıtanın birbirine en yakın olduğu yerde bulunması, geçmişten günümüze ülkemizin ulaşım yolları üzerindeki önemini hep ne yapmış? Artırmış. Avrupa, Kafkaslar, Orta Asya, Kuzey Amerika, Orta Doğu'yu birleştiren karayolu, demiryolu ve havayolu ile enerji taşımacılığında Türkiye dünyadaki kalbi önemli bir merkeze sahip. Yer şekilleri, ülkemiz yüksek ve engebeli bir ülkedir. Yer şekillerinin engebeli olması karayolu ve demiryolu maliyetinin yüksek olmasına neden olmuştur. Ülkemiz yükseltisinin az olduğu alanlar, alçak platolar, ulaşımın kolay sağlandığı alanlardır. Türkiye'deki kıvrım dağlar, kara ve demiryolu ulaşımını zorlaştıran doğal coğrafi faktörlerden birisidir. Yine kara ve demir yollarının uzanışı, dağların uzanışına paralellik göstererek doğu-batı uzanışı göstermektedir. Kuzey-güney yönünde ulaşım oldukça zordur, geçitlerle sağlanmaktadır ve buralardaki yol ve demiryolu yapımları, karayolu ve demiryolu yapımları oldukça maliyetlidir. Ülkemizde ulaşımı etkileyen doğal faktörlerden bir diğeri iklim. Günümüzde iklim koşulları tüm ulaşım yollarını etkilemektedir. Rüzgar, yağış, sis, sıcaklık her mevsim ulaşım üzerinde olumlu veya olumsuz etkilere sahiptir. Türkiye'de iç kesimlerde olumsuz kış şartları ulaşımı olumsuz yönde etkilemekte. Yoğun kar yağışı sebebiyle genellikle karayolları uzun süreç boyunca kapalı kalmaktadır.
Beşeri ve ekonomik faaliyetlere bakacak olursak sanayileşme, teknoloji, sermaye ve insan gibi beşeri faktörler ulaşım üzerinde doğrudan etkili olan diğer beşeri faktörlerdir. Ülkelerin farklı beşeri faktörlere sahip olmaları ulaşım türlerinin ve hizmetlerinin kalitesini ne yapıyor? Farklı olmasına neden oluyor. Yapım giderlerinin sürekli artması, ekonomik yetersizlik gibi ekonomik nedenler ulaşımın yeterince gelişmemesi üzerinde olumlu veya olumsuz etki yaratmakta. Teknik olanaklar, teknolojideki hızlı gelişmeler ulaşımı kolaylaştırıcı en önemli hususlardan birisidir. Türkiye'de ulaşım sistemlerinin gelişimine baktığımızda ilk demiryolu yapımına on dokuzuncu yüzyılın son dönemlerinde başlanmıştır. Cumhuriyet öncesi yapılan demiryolları günümüzdeki demiryollarının yarısı kadardır. Cumhuriyet öncesinde batıda yoğunlaşan demiryolları Cumhuriyet döneminde yapılan yatırımlarla doğuya doğru ilerlemiştir. bin dokuz yüz elliden sonra karayolu demiryolunun önüne geçmiştir. Özellikle teknoloji ne olmuş? Ülkemizdeki yük taşımacılığının yüzde doksanını, yolcu taşımacılığının ise yüzde doksan beşi karayolu ile sağlanmıştır. Karayolu ulaşımına bakalım. Ülkelerin gelişmişliğine bağlı olarak karayolu ulaşımının niteliğinde farklılıklar görülmektedir. Ülkemizde en yaygın ulaşım yolu karayoludur. Yine gerek yolcu gerek yük taşımacılığı açısından ülkemizde karayolu taşımacılığı birinci sırada geldiğini söyledik. Cumhuriyet'in ilk yıllarında karayolu yapımına önem verilmiş. bin dokuz yüz elli yıllarında Karayolları Genel Müdürlüğü'nün kurulmasıyla da bu tarihten itibaren karayolu yapımı hız kazanmıştır. Günümüzde hem yol uzunluğu hem de yol kalitesi eski dönemlere göre daha iyi duruma gelmiştir. Yol yapım masraflarının sürekli artması nedeniyle otoyollar henüz ülke geneline yayılamamıştır. Evet, karayolları üzerinde bölgelerde bazı geçitler var. Yine dağların doğu-batı uzanışlı olduğunu, kuzey-güney yönünde geçitlerle sağlandığını söylemiştik. Trabzon'u Bayburt'a bağlayan geçidimiz Zigana ve Kopmuş. Batı Karadeniz'i Marmara ve İç Anadolu'ya bağlayan geçit Bolu Dağı Tüneli. Yine Antalya'yı Göller yöresine yani İç Anadolu'ya bağlayan Çubuk geçidi. Mersin'i İç Anadolu'ya bağlayan Sertavul, Çukurova'yı İç Anadolu'ya bağlayan Gürek geçidi. İskenderun Antakya arasındaki geçidimizin adı Belen, yine Çukurova ve Gaziantep arasındaki geçidimizin arası, adı ise Nur Dağları geçididir. Türkiye haritası üzerinde de ayrıntılı olarak bu geçidin yerlerini, bu geçitlerin yerlerini görebiliyoruz.
Demir yoluna değinecek olursak, Cumhuriyet dönemi öncesindeki demir yolları yabancı şirketler tarafından farklı amaçlar içerisinde yapılmış. Tıpkı Afrika ülkelerindeki sömürüleri yaptıkları gibi ülkemizi sömürme amacıyla, sömürme amacı gözeterek yapmışlar. Bu dönemdeki demir yolları az, deniz kıyılarından içerideki bazı bölgelere sokulan yollar durumunda bulunuyordu. Yine Avrupa'yı Türkiye'den Irak ve Hicaz arasında birleştirecek şekilde bulunuyordu. Cumhuriyet döneminde ise demiryolu yapımına şehirler ve limanlar arası ulaşım ağları ne yapmış? Çeşitli ürünlerin pazar alanlarına ulaştırılması amacıyla geliştirilmiştir. Evet, hava yolu ulaşımına bakacak olursak Asya-Avrupa arası taşımacılıkta Türkiye hava sahası ve hava alanları önemli bir paya sahiptir. Türkiye, Asya-Pasifik bölgesi arasında merkez geçiş bölgesinde yer alıyor. İlk hava ulaşımı bin dokuz yüz otuz üç yılında küçük pervaneli uçaklar sayesinde yapılmış. bin dokuz yüz elli altı yılında Türk Hava Kurumu'nun ya da Türk Hava Yolları'nın yük ve yolcu taşıma görevini üstlenmesiyle en önemli havayolu şirketleri arasında girmeye günümüzde başarmıştır. Evet, Türkiye'deki boru hatları ulaşımına bakalım. Türkiye coğrafi konumu itibariyle zengin yeraltı kaynakları bakımından Orta Doğu ile sanayisi gelişmiş Avrupa arasında önemli bir yere sahip olduğunu biliyoruz. Daha önce de söyledim. Dolayısıyla Türkiye boru hatlarıyla bu enerji nakil hatlarının yer aldığı bir konumda. Enerji kaynaklarının önemi giderek artmakta. Türkiye enerji taşımacılığında önemli bir noktada. Boru hatlarına bakıldığında çevresindeki yoğunlaşan petrol rezervinin Orta Doğu'dan Avrupa'ya doğru gönderildiğini, petrol ve doğalgaz boru hatlarının bulunduğunu söylemiştik. Ülkemizdeki başlıca boru hatları yine Irak-Türkiye ham petrol boru hattı, yine Batman Dört Yol, Ceyhan Kırıkkale, Rusya Türkiye, Doğu Anadolu, Şelmo Batman ham petrol boru hattı, Karacabey İzmir hattı, Çan Çanakkale doğalgaz iletim hattı, Rusya Türkiye doğalgaz hattı, Mavi Akım olarak da nitelendiriliyor gibi boru hatlarımız mevcut. Evet, Türkiye haritasında da yine bazı e, doğalgaz, petrol boru hatlarını görebiliyoruz. Ülkemizde yük taşımacılığında iç hatlarda karayolu, dış hatlarda ise deniz yolu en fazla kullanılan ulaşım e, ağlarıdır. Ülkemizde yolcu taşımacılığında ise iç hatlarda karayolu, dış hatlarda yine havayolu yoğunlaşmıştır. Deniz yolu, ülkemiz biliyoruz ki üç tarafı denizlerle çevrili. Deniz yolu ile daha çok yük taşımacılığı yapılmakta. Yine limanlarımız kabotaj kanunu ile milli hale getirildikten sonra önemi gitgide artmaktadır. bin dokuz yüz elliden itibaren özel sektör etkin olmaya başlamış. Hinterland'ı yani art bölgesi geniş olan limanlar kısa sürede gelişmiştir. Hinterland neydi?
Bir limanın gerisinde yer alan art bölgeydi. Yani limanın gelişmesi için ardında yer alan bölgeyle ulaşımının gelişmiş olması ve o bölgenin içerisinde yer alan sanayi, tarım ürünleri gibi yetiştirilen ürünlerin o limana taşınıp o limanın gelişmesini sağlıyordu. Mesela Sinop Limanı'nın hinterlantı gelişmemiş olduğu için ne yapıyordu? Geri kalmıştı. Ama Mersin Limanı, İzmir Limanı gibi bazı limanlarımızın hinterlantı geniş olduğu için gelişmiş limanlarımızdı. Evet, bazı projeler var. Marmaray projesi. İstanbul'un şehir içi ulaşım sorununu çözmeyi amaçlayan Avrupa yakası Halkalı'dan Anadolu yakasındaki Gebze'yi demiryolu ulaşımı, kesintisiz demiryolu ulaşımı sağlamayı hedefleyen bir projedir. İstanbul'un tarihi ve doğal güzelliklerinin korunması da göz önünde bulundurulmuştur ve hizmete günümüzde açılmıştır. Pahalıdan sırasıyla ucuza doğru ulaşım yolları. Evet, en son keşfedilen ve en pahalı ulaşım yolu hava yolu. Daha sonra bunların yol yapım maliyeti bakımı olduğu için karayolu. Demiryolunun yine maliyeti olduğu için bakım gerektirdiği için daha maliyetli iken en ucuzu yine en kolayı deniz yoluydu. Yine buradaki gemilerle birden fazla ürünü tek seferde taşıyabiliyoruz. Bu sebeple daha ucuz diyebiliriz deniz yoluna. Evet, ülkemizdeki belli başlı hava yolu e, alanlarını görüyoruz. Konuyla alakalı birkaç tane örnek soru çözelim. Türkiye'de dağların uzanış doğrultusu genellikle nasıldı? Doğu, batı yönlüydü. Doğu, batı yönlüydü. Doğu, batı yönlü olduğu için o zaman dağların uzanış yönü de doğu batı olduğu için ulaşım da doğu batı yönlü gelişmişti. Kuzey güney yönlü de nasıldı? Geçitlerle sağlanıyordu bu ulaşım. Bazı yer isimleri adını ulaşım yollarından almış. Örneğin Taşköprü, Dört Yol, Vezirköprü, Taşucu gibi alanlar. Aşağıda ekonomik faaliyetlerden hangisinin daha çok gelişmesi beklenir diyor bu alanlarda. Bu alanlar ticaretin geliştiği alanlardı. Çünkü önemli ulaşım yolları üzerinde bulunan alanlardı. Antalya'yı İç Anadolu bölgesine bağlayan geçitin Çubuk geçidi olduğunu söylemiştik. Bazı havaalanlarının yapımı sırasında yeryüzü şekillerine özellikle dikkate alınmadığı için uçak iniş ve çıkış kalkış alanlarını zor olduğunu, bu alanlara büyük uçakların inemediğini hepimiz biliyoruz. Evet, aşağıdaki verilen havalimanlarından hangisinde böyle bir durumun söz konusu olduğunu, yani büyük uçakların inemediğini, buradaki dağların büyük uçakların inmesine engel teşkil ettiği havalimanını soruyor. Evet, İstanbul Havalimanı, Dalaman, Muğla, Orge yani Ordu Giresun arasındaki havalimanı, Antalya Havalimanı büyük havalimanlarıydı. Buraya büyük uçaklar inerken Gazipaşa Antalya'nın bir ilçesinde yer alan sadece yolcu uçaklarının, küçük uçakların indiği bir nasıldı havalimanıydı.
Ulaşım üzerinde etkili olan birçok unsur var. Bu unsurlar doğal unsurlar olarak ikiye ayrılıyor. Hangisi ulaşım üzerinde etkili olan doğal unsurlardan biridir diyor. Doğal unsur. Evet, sermaye beşeri bir faktördür. Teknoloji beşeridir. İş gücü beşeridir. Sanayi beşeridir. Fakat iklim doğal bir unsurdur. Yukarıdaki verilen Türkiye haritasında doğrultulardan hangisinde ulaşım maliyeti ve yol yapım gideri daha ucuzdur diye sormuş, daha azdır diye sormuş. Daha önce bahsettim. Ülkemizde dağlar genellikle doğu batı yönlü uzandığı için burada tünel yapmaya, köprü yapmaya ihtiyaç olmadığı için yol yapım maliyeti ve gideri azdı. O yüzden ulaşım doğu batı yönlü olan, numaralandırılmış olan yer üç numaralı merkez olmalı. Evet, Türkiye'de ulaşım konusu böyleydi. Bir başka videomuzda, dersimizde görüşmek dileğiyle YouTube Altıneller T V kanalımıza üye olmayı ve diğer derslerimizi dinlemeyi unutmayalım. Sağlıklı günler diliyorum.